Sevgili takipçilerim, Ayla'nın mutfağına hoş geldiniz. Bugün yirmi üç Nisan Perşembe. Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutluyoruz. yirmi üç Nisan Çocuk Gençlik ve Çocuk Bayramı. Ee, şimdi ben böyle e, bayrak gibi giyindim. Bayrağımı astım. Burası ablacığımın odası. Bu masa için tekrar buraya geldik. Şimdi size üç yufkalı tekrar e, daha önce de yapmıştım. üç yufkalı bir börek tarif ediyorum. Ben bunları tatillerde çocuklarıma yapardım. Börek isterlerdi benden okul tatillerinde. Aklıma geldi. Ee, bu börek e, çok ucuza mal oluyor. Ee, sadece yumurtanın sarısının beyazını atıyorum. İsterseniz atmayın. Şu kadar tereyağı, sıvı yağ olabiliyor. Yağ ve su. Yarım bardakta su atıyorum ben buna. Yani yarım bardak su. Sadece böyle karıştırıyorum. E, yumurtanın sarısını üstüne koyuyorum. Bunun e, sadece harcı e, kıyma, kaşar ne bulursanız ama e, su ve yağ çıtır çıtır oluyor. Başlıyorum şimdi ben e, yapmaya. Böyle e, suyla yağı atıyorum. Böyle serpiyorum. Tereyağını, genelde tereyağlı sağ, sağlıklı olsun diye. Kıymalı çok güzel oluyor, yakışıyor. Bu kıyma buna çok yakışıyor. Ee, ben buna şimdi, heh, e, şimdi katlama şekli çok önemli. Bunu bu şekilde katlıyorum.
Bugün programı Doktor Seyit Dikkatli'nin yazısıyla bitirmek istedim.
Bu mülfey hamuru gibi oluyor. Bana diyorlar ki günümde mülfey hamurunda mı?
Sevgili Seyit Dikkatli şöyle demiş. elli iki yaşına geldim, içimdeki çocuk hiç büyümedi.
Hayır, mülfey hamurunu ben eve sokmuyorum.
Altı yaşında okulun camlarına bayrak asan minicik ellerim hala gurur Herkes esas sınıftayken okuduğum İstiklal Marşı'nda yeşeren gözlerimdi.
Bu benim yufka, Gülaycım bana dün aldı. İki paket üç üç çarşıdan e, getirdi, buzluğa koydum.
İlkokulda sahneye çıkıp şiir okuyan sesimdeki sevinç hiç eksilmedi ruhumdan.
Aklıma geldi tatil diye biz bugün börek yiyeceğiz.
Atatürk deyince içimde bir şey taşınır, kelebekler uçardı göğüs boşluğumda.
Böyle katlıyorum. Bunu böyle bıçağımla kesiyorum. Bu masa yüzünden ablacığımın odasına, misafir odası burası.
Ortaokulda voleybol oynarken yerden ağlayan çocuk da ağlardı Atatürk'ü anınca, lisede başarılı bir öğrenci olarak tanımlandığından öğrencidi.
Bunu dörde bölüyorum. Yaklaş Ali biraz, gel hayatım, gel gel. Stüdyo şefim, kameramanım.
Askeri kazanan, orada birçok acının mücadelenin Türk Lisesi öğrencisinin içinde öğretimi şiirler okurdu.
Yaklaş, bunu böyle dörde böldüm. Şimdi benim elimde kıyma. Bu kıyma değil. Bu ne biliyor musunuz?
Balıkesir'de Cumhuriyet'ten altı kitabının doktorluğunu yapan
Bunu benim yazlık komşum Gülay'ın ablası Ciğer almış, onu kavurmuş.
Okulundaki asistan Türkiye'nin arka bahçesine ağaçlar dikerken de oradaydı o gün.
Bana tarif etti pencere, pencereden, yoldan geçerken.
Diyarbakır'da çatışmada yaralanmış askerlere ederken de.
Dedi ki ben dedi kıymayı çektiriyorum.
Muhalefet eden kavgacı ve inatçı yanını hemen arkasında, yargılanan yanını önünde çekiliyor korumak için.
Şeyi ciğeri çek, ta, takım ciğeri çektiriyorum dedi. Rica etti Gülay da dedi.
Covid kampanyasında benimleydi.
Kasaba çekti dedi. Ben bunu kavurdum, dolaba koydum.
Türkiye'yi gezerken içimdeki çocuk şimdi de karantina günlerinde çıkabilen Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılışının yüzüncü yılına merhaba diyor.
Azıcık Gülay'a götüreceğim, azıcık anneme. Biraz da sana vereyim dedi. Çok güzel dedi. Ben de aldım. Şimdi buzluktan aklıma geldi.
Gözlerinde umut, yüreğinde inanç, aklında Atatürk.
Börek yapayım. Buzlukta kıymam var ama hazır kavrulmuş ciğer.
İçimdeki çocuğu yaşatanların günü kutlu olsun.
Onun babaannesi yaparmış Erzincan'da.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kuruluşunun yüzüncü yılında başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere tüm şehitlerimizi ve gazilerimizi bir kez daha rahmetle ve minnetle anıyoruz.
Bunlara kavururmuş, dürüm yapıp içine soğan, ciğerin içine, o da tarif etti bana. Uzun işledi. Soğan, domates bu ciğerin içine Beyoğlu'ndaki dürümcülerden harika oluyor.
yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Yarın yine saat on beşte görüşmek üzere.
Leyla'la dedi, Gülay'a ikram ettim dürüm içinde.
Hoşça kalın.
Bayıldılar, biz dediler dünyanın parasını veriyoruz dediler. E, bu kadar lezzetli olmuyor. El, el, el yapımı harika. Ben de e, şeylerimi mülfey hamuru gibi böyle katlıyorum. Böyle katlıyorum bunları. Çabuk yapayım. Stüdyo şefim kaç dakikamız var? Dakikaları sayıyor artık, uzun anlatma diyor. Sıkılıyor herhalde. Ben bunları yağlanmış tepsime diziyorum. Bunları böyle diziyorum. Şimdi bu bir yufkadan bu oluyor. Şimdi diyelim ki bunu nereye koysak acaba? Bunu da şuraya. Aa yok canım, şuraya koyayım. Heh. Şimdi ikinci yufkamı alıyorum. İkinci yufkamı da alıyorum. İkinci yufkamı da böyle yayıyorum. Buna istediğiniz harcı koyabilirsiniz. Ben bugün kıyma çok yakışıyor. Bugün ciğerli yaptım. Şenaycım bana tarif etti. Böyle harcı da çok ucuz maliyeti. Hem sağlıklı, suyla yağ. Yumurtanın da, yumurta da yok, süt de yok, yumurta da yok, yoğurt da yok. Sadece e, suyla yağ. Ben şimdi bunu tekrar katlıyorum. Böyle katladım. Ee, bunu da böyle katladım. Bunu da böyle katladım. Bu bohça oldu. Bohça oldu. Bohçamı hazırladım. Şimdi bunu tekrar dörde bölüyorum. Bunu kaşarlı yapacağım. O ciğerliydi, bu kaşarlı. Bunu da yaptım. Şimdi buna da kaşar koyacağım. Şöyle çatal var elimde. Buna da kaşar koyuyorum bol bol. Oh. Aa, mis gibi. Şimdi biz Ali ile bunu yeriz. Bunu da böyle katlıyorum. Bu da toz kaşarı şöyle. Dur.
Heh, dur ne oldu? Heh, toz kaşarı bu. Böyle bir kiloluk toz kaşarı al, alırım, keserim, peynirli toz yaparım. Böreklerin içine koyarım. Çok lezzetli olur. İçimin veya Ülker'in. Bu da oldu, bu da oldu, bu da kaşarlısı. Alicimle beraber beş çayında içeceğiz çocuklarım da. Anacım bunu evrene yap. Mehmet sen de şeye yap. Gör, Mehmet'in de eli çok yakışıyor. Şey hamur, hamur işi yapamıyor ama böyle böreklere, yemeklere. Güneşle yapıyorlar. Güneş bunu biliyor zaten. Arada birbirlerine gençler yemek yapıyorlar. Şimdi gelelim, bak fırçam vardı, içeriden alacaktım, unuttum. Ama hijyen günde kaç kere elimi. Ben şimdi buna böyle sarısını sürüyorum. Sarısını sürdükten sonra yine devam edeceğim. Bir yufkam daha var. İki yufka, keşke dört yufka olsaydı. Bir iki yufka bir tepsi alıyor. Bu bitti. Buna susam atarsınız, çörek otu atarsınız. Bunu kenara koyuyorum. Nereye koyayım, koyayım, koyayım? Dur bakayım, şuraya koyayım. Gelelim, bu bitti. Bunu bitirdim. Bunu buraya koydum, sonra fırına koyacağım. Burayı temizleyeceğim.
sıfır beş yüz otuz üç üç yüz doksan dokuz sıfır üç on üç.
Ondan sonracığıma burayı da yapacağım.
Reklam.
Şimdi gelelim şeye. Ee, güllaça gelelim. Ben size bugün güllaç yapacağım. Ramazan'ım, bir de aynı zamanda yarın Ramazan, Ramazan bayramımızı kutlayacağım. Ramazanımız mübarek olsun. Böyle güllaçla Ramazan bayramı kutlayacağım tatlı olarak. Şöyle küçük bir cam kaba, karı kocayız zaten. Bunu böyle katlıyorum. Bir de böyle katlıyorum. Ondan sonra bunu böyle şey kaynattım ben bunu şekerli. Efendime söyleyeyim, bu şekerli süt bu. Ondan sonra bu kaynamış ılık. Bak ellerim yanmıyor. Bunun içine döşüyorum bunu ben. Böyle döşüyorum çabuk çabuk. Alicim bunu da yarın yiyeceğiz. Birinciyi yaptım. Bir kat aşağıya koydum. Bir tane daha yapacağım. Yine böyle katlıyorum. Bunu da aldırmıştım Migros'tan. Bir kat daha. Aman aman kazaya geldi. Dur. Ay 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 ben birazcık böyle haldır huldur işler yaparım.
Dikkat etmem. E, stüdyo şefim ve kameraman Ali Aslancığım e, bana fazla dedi şey yapma dedi. Benim bir dizim var, onu seyredeceğim dedi. Ondan sonra peki hayatım dedim. Çarçabuk yaparım. Onun için böyle çabuk yapıyorum. Şimdi bu iki tane bitti. Şimdi yapamadığım ne var? Ceviz var. Böyle bol bol cevizi atıyorum içine. Cevizi atıyorum. Dün ben bakla yaptım. Bakla pişirdim. Ondan sonra baklam pişti. Çok, çok güzel oldu. Şeyi de attım. Sapsarı oldu. Şeyi unuttum. Bu baklanın hiç kapağını açmayacaksınız pişene kadar. Ondan sonra e, açarsanız kararıyor. Böyle kara bakla oluyor. Bir de sarı böyle e, sapsarı olan var. O çok güzel oluyor. Kara bakla var. Benim bir Melahat teyzem vardı. Memnune değil. E, şey Göztepe'de oturuyor. Allah rahmet eylesin. Teyze anacığım öldü. Allah rahmet eylesin. Nur içinde mekanlarını nur yağsın. Bizim böyle hikayelerimiz vardır. O ailelerle büyüdük. Teyzelerle, çoluk çocuk çok gülerdik. Ve ben dedi e, Melahat teyzem Trabzon'dan gel, geldiği için baklayı bilmiyorlar. Egeliler bilir. Varmış bakla ama onlar ka- Karadenizler, annem dedi ki onlar dedi baklaya kara bakla derler dedi. Hani öyle bilirler dedi annem. E, Trabzonlular biz dedi bilmeyiz. Annem de Trabzonlu ya. Bir gün pazara gitmiş, Aksaray'da oturuyor. Pazarda bakla görmüş. Demiş ki satıcıya, kara bakla kaça demiş. Satıcı adam da demiş ki sen beyaz oldun da ne oldun hanım hanım demiş. Ay teyzem diyor bir utandım bir utandım diyor. Hemen kaçtım diyor. Bana öyle dedi diyor. Ay bize bunu bazen toplanırız. Teyze anlatsana, onu anlatır. Nur içinde rahmet istedi. Çok güzel o da Ramazan'da güllaçlar neler yapardı. Hakkı enişteye, çocuklara. Neyse benim böyle anlata anlata dünkü baklamı internete koydum. Bir de neyim vardı, inciğimi de koydum. Şimdi bu kalan sütü de böyle atıyorum. Yalnız ben e, gül suyu atacağım.
Gül suyumu da atıyorum. Böyle gül suyu. Kimi sevmiyormuş gül suyu. Ben bunu kimseye ikram etmeyeceğim için ben bunu bütün hepsini bu çeker. Bakır tenceremde de şey yaptım. Bu bize yeter. Üstünü de süslerim. Her şey bitti. Bitti benim hayatım. Stüdyo şefim kaç dakika var? Bitti mi? Ee, bittiyse arkada e, Ramazan bayramını kutluyorum. Bayram değil pardon, Ramazanımızı hayırlı Ramazanlarımız olsun. Ee, oruç tutanlara, ben tutamıyorum, ben hap kullanıyorum biliyorsunuz. Ee, hap kullandığım için e, oruç tutamıyorum. Ama fitremi ile şeyimi tutmadığım için vereceğim. Allah kabul etsin. Ee, bir şey daha söyleyecektim. Ee, bayram, yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı'nı da kutluyorum. Sizi kucaklıyorum. Ee, hepinizi öpüyorum. Hoşça kalın. Ben bu Ramazan biraz artık ahçınız, size örnek oluyordum. Güzel şeyler, beni arayacaksınız. Ben artık izine çıkıyorum. Hoşça kalın. Öpüyorum.